Emre dört sene boyunca İTÜ'de okuduktan sonra bir anda ani bir kararla mı bilmiyorum, şimdi kendisi <laughs> anlatacak. dört seneden sonra İTÜ'yü bırakıp sıfırdan sınava hazırlanıp tekrar Sabancı Üniversitesi'ni kazandı yüzde yüz burslu olarak ve Sabancı Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliğinden mezun oldu. Şu anda da bilgisayar mühendisi olarak çalışıyor Emre. Bize ilk önce bu süreçten biraz bahseder misin Emre? Yani başta İTÜ'yü neden seçtin? Orayı seçerken aklında, oraya giderken de aklında neler vardı?
Ya aslında çok bilinçli bir tercih süreci miydi ondan emin değilim de. Hani biraz orada önce fen mi T M mi ayrımına giriyorsun her liseli gibi. Fen ayrımına girdikten sonra da birkaç şeyi eleyerek gidiyorsun aslında. Tıp düşünüyor muyum, eczacılık düşünüyor muyum? Hayır. Geriye genelde mühendisliğin dalları kalıyor. Onların içinde de inşaat gibi şeyler pek dikkatimi çekmiyordu. Teknolojiyle de ilgiliydim. Dolayısıyla elektronik, kontrol, bilgisayar onlardan biri olur muhtemelen diye düşünüyordum. İTÜ tercihi de işte teknik üniversite, mühendislikte iyi algısı oluyor tabii ki çok içini bilmediğin süreçte. Biraz aslında onun sonucu. Çok bilinçli bir tercihti diyemem. Ama tanıtım günlerine gittim. İTÜ'nün de gittim, Sabancı'nın da gittim o dönem. Ama tanıtım günlerine gitmekten biraz daha fazlasını yapmak gerekiyor. Orada okuyan ya da oradan mezun <laughs> biriyle artısıyla eksisiyle o üniversite sürecini biraz daha konuşmak gerekiyor açıkçası. Ee, eksikliğini sonradan fark ettim. Yani biraz daha gerçekte olan durumu algılayarak tercih yapmak daha bilinçli bir tercihi sağlayacaktır.
Peki hayal ettiklerin, yani kafanda ne gibi bir şey vardı İTÜ'ye giderken ve orada bu beklentilerini karşılamayan şey ne oldu İTÜ'de?
Ya şimdi zaten lise boyunca hep teori üzerinden gittiğin için üniversitede artık hele teknoloji üretimine altyapı sağlayan mühendislik alanları için biraz daha laboratuvar ağırlıklı, uygulama ağırlıklı bir şey olacağını bekliyorsun. Fakat girdikten sonra orada çok daha büyük bir teori yükünün altına girdiğini ve uygulamanın ya çok sonra geldiğini ya çok az kaldığını yüzdesel olarak fark ediyorsun.
Hele hele teknik üniversitelerde daha da çok böyle oluyor.
Maalesef. Orada şunu söyleyeyim ama her üniversite aynı sistemi e, yürütmüyor. Mesela Sabancı'da da İTÜ'de aldığım bazı dersleri tekrar aldım. İTÜ'de elektronik birde önce güz dönemi boyunca bütün o teoriyi öğreniyorsun. Sonra onu geçebilmişsen baharda onun laboratuvar dersini almaya hak kazanıyorsun. Ama Sabancı'da elektronik dersinde güz döneminde ilk iki üç hafta mesela diyotu, akımı, voltajı, şunu bunu öğrendin. Hemen dördüncü hafta paralelinde iki saatlik bir laboratuvar koyuyorlar. O öğrendiğin az bilgiyle gir laboratuvara, eline probları al, diyotun iki ucuna yerleştir, ölç, orantıla. Sana teoride öğretilen formüle ne kadar yaklaştı? Onu kıyasla ve rapor et. Dolayısıyla az bir bilgi de olsa onu hemen uyguladığın için bir sonrasında ne geleceğiyle ilgili bir merakın da oluşuyor. Yani orada doğru sistem biraz daha benim ikinci üniversitemdeki sistemmiş açıkçası. Uygulamayla teoriyi biraz daha paralel götüren. Ama ben bunu kendim sağlayabilirmişim tabii. Şimdi geriye dönüp bakınca onu da kabul ediyorum. İTÜ'de robotik kulüpleri çok fazla, robotik projeleri çok fazla. Bunlara katılıp biraz daha kendim projedeki eksikliği kendi çabamla tamamlayabilirmişim açıkçası. Biraz galiba orada hata ettim.
Zaten bir iyi bir üniversitenin öğrencisiydin, iyi bir üniversitenin iyi bir bölümünün hatta öğrencisiyken bu üniversiteyi bırakıp da sıfırdan tekrar sınava hazırlanmayı iten şey ne oldu senin İTÜ'de? Yani bu, ne o kadar bezdirmişti seni İTÜ'den?
Şimdi kontrol mühendisliğinden mezun olduğunda yapabileceğin şeyler zaten staj ararken de az çok anlıyorsun. Hangi şirketler kontrol mühendislerini kabul ediyor, hangi alanları kabul ediyor gibi. Ya E, otomasyon mühendisi olup P L C, Programmable Logic Controller denen sistemleri, yani bir otomasyonun, fabrikadaki otomatik bantların, robot kollarının vesaire ortak bir merkezden yönetilmesini sağlayan o cihazın kodlamasıyla ve bütün oradaki otomasyon sürecinin optimizasyonuyla ilgili çalışıyor olabilirsin. Tam ilgimi çekenin bu olmadığını biraz fark ettim diyebilirim. Onun haricinde zaten kontrol sistemleri tasarımı ve üretimiyle ilgili çalışabilirsin. O da çok basit örnek verecek olursam bir asansöre bir kişi bindiğinde de aynı hızda, on kişi bindiğinde de aynı hızda gitmesini istiyorsan orada hızı sabitlemek için motora uygulanan voltaj değerlerinin her iki durumda da farklı olması gerekiyor. Doğru değerin ne olduğunun hesabı da orada bir kontrol sistemi tasarlamak ve motora o anda tam ihtiyacı olan kadar voltajı vermek demek. Bu gibi sistemlerin tasarımıyla ilgili çalışabilirsin. Bunlar da bilmiyorum yani çok benim pratikte üretmek istediğim projelere biraz daha uzak kaldığını fark ettim. Aslında benim daha ilgili olduğum alan yazılımmış, bilgisayar mühendisiymiş bir noktada, onu anladım.
Ve sonra tekrar sınava hazırlanmaya başladım.
Sonra evet tekrar üçüncü sınıfın sonunda eve çekildim.
Öyle mi oldu?
dördüncü sınıf boyunca sınava hazırlandım. Ondan sonra Sabancı Üniversitesi'ni kazanıp orada tekrar bir lisans sürecine başladım.
Peki tamam, bu noktada bir şey sormak istiyorum. Yani sıfırdan tekrar hazırlanıyorsun ama bu süreç nasıl geçti? Yani benim bildiğim kadarıyla dershaneye falan gitmedin. Tek başına hazırlandın. Tamam, daha tecrübeliydin ama bu süreci nasıl planladın? Ne kadar, yani bir çalışma programı nasıldı ki Sabancı Üniversitesi'nde hiçbir destek almadan dışarıdan tamamen tek başına, hiç kendi içinde kapanarak odana yüzde yüz bursa kazanmayı başardın.
Orada dergiye abone olduğumu hatırlıyorum. Her bir sayısında her dersten birer ikişer konu bölerek bütün müfredatı dağıtmışlar. Dolayısıyla hem konu kaçırma riskini azaltıyorsun hem de geriye kaç tane dergi kaldı ve sınava kaç ayın kaldı bunu bildiğin için eşit dağıtmak biraz daha mümkün oluyor. Bir oydu. İkincisi, sınav hazırlık sürecinde en büyük eksikliği genelde yapamadığın sorunun çözümünü birine sorma ihtiyacından dolayı yaşıyorsun. Orada da özellikle kare kod okutulan ve çözüm videosu izlenebilen kitapların yayın evlerini tercih ettim. Dolayısıyla yapamadığım bir şeyin çözümü hemen teknolojik olarak bana zaten gelebildi. Notlarımı alıp devam edebildim. O beni kurtardı büyük ölçüde. Bir de dediğim gibi evet, tecrübeliydim. O müfredattan daha önce zaten sınava girmiştim.
Anladım.
Fena olmayan bir puan da yapmıştım. Tekrar yapmak biraz daha rahat oldu.
Ama benim bildiğim kadarıyla ikinci defa sınava girdiğin zaman T M'den girdin. Artık sayısaldan girmedin.
Evet.
T M'den derece yapıp Sabancı'yı kazandın ama daha sonra bilgisayar mühendisliğinden mezun oldun. Sabancı'yı tercih etme sebeplerinden biri aslında birçok kişinin, benim de öyle.
<laughs>
Çünkü ben de T M'den girmiştim aslında. Sonra, sonra bilgisayar mühendisliğinden mezun oldum. Bu süreci biraz anlatır mısın? Aklında bir bölüm olarak var olarak mı girdin yoksa orada mı seçtin? Seçim süreç zor muydu? Nasıl geçti?
Şimdi orada çok üzüldüğüm bir nokta var. iki bin on iki yılında ben İTÜ'ye girdim. Sabancı Üniversitesi de listemde en tepedeydi ama fen puanıyla vardı sadece. Çünkü T M L Y S'sine girmemiştim. Yani Edebiyat Coğrafya L Y S'sine iki bin on ikide girmemiştim. Ve Sabancı Üniversitesi'ne T M'den ya da fenden herhangi bir bölümden, fakülteden girip bölümle girmiyorsun. Fakülteden girip sonrasında bölümünü, hatta farklı bir fakülteden bölümünü deklare etmek gibi bir sistem olduğunu ben eğer iki bin on ikide biliyor olsaydım, sınava birkaç ay kala bile olsa edebiyat kısmını da biraz daha tazeleyip bilgilerim, ki zaten fende olsan dördüncü sınıf dahil edebiyat görüyorsun, devam ediyorsun. O bilgileri biraz hızlıca tazeleyip edebiyat coğrafya L Y S'sine de girerdim. Oradan da puanım hesaplanırdı ve Sabancı Üniversitesi'nde belki o zaman bursu kazanabilirdim. Onu maalesef Sabancı Üniversitesi'nin tanıtım <laughs> günlerine gittiğimde öğrendim. Yani puanım hesaplanmış, tercih süreci başlamış.
<laughs> Çok geçti yani.
Maalesef. O yüzden şimdi bu videoyu izleyen bir kişi bile Sabancı Üniversitesi'ne T M ya da M F'den bir puanla girip önce fakülteye yerleşip sonra ister o fakültede ister başka bir fakültede bir bölüm deklare etme hakkı sunulduğunu duyarsa belki sınav hazırlık sürecinde bundan haberdar olup ona göre hazırlığını yapabilir. Her iki alandan da girmek hatta en garantilisi olabilir.
Aynen, umarım faydalı olur.
Ee, girdim. Birinci sene bölüm deklarasyonu yapmıyoruz zaten. Birinci senenin sonunda yapabiliyorsun. Orada ben özellikle undeclared kalmak istedim. Yani bölüm tercih etmemiş durumda statüde kalmak istedim sistemde. Sonra birinci sınıfın yazında bilgisayara giriş dersini aldım. Ya benzer bir ders İTÜ'de almıştım ama C üzerineydi ve hani makinelere çok yakın bir işin yoksa genelde bu bugünün dünyasında çok kullanmadığın bir dil.
C kullanmazsın yani. Evet.
Ama işte C tabanlı C plus plus mesela Sabancı'daki bilgisayara giriş dersinin temel diliydi. Yazın o dersi aldım. Bu bölümü okuyabileceğimi, sonrasında meslek olarak da yazılım yapabileceğimi biraz daha öngördüm diyeyim o yazın sonunda. Hani ikinci bir hata yapmamak için bu sefer en azından bir giriş dersini alarak biraz daha süreci yayarak, madem deklarasyon için hemen bir zorunlulukta zaman olarak baskı yok. İkinin sanırım sonuna kadar deklare etme hakkımız vardı bölümü.
Evet.
Ee, Dolayısıyla işte yazın bir giriş dersini de alarak ondan sonra ikinci sınıfın başında tamam dedim, ben bilgisayar bölümünü deklare ediyorum.
Evet. Kesin kararını verdin. Sabancı'da okuduğunda yani sonuçta çok fazla şey geride bıraktın. üç yıllık bir eğitimi geride bıraktın. Sıfırdan tekrar bir sınava hazırlandın. Daha sonra geriye dönüp baktığında yani Sabancı'daki bu e- aldığın eğitim bütün bunlara değdi mi sence? Sabancı senin beklentilerini karşıladı mı dört yıl içerisinde?
Büyük ölçüde karşıladı diyebilirim ama yine bütün üniversitelerde eksik olan ortak bir şey var. Elindeki bilgiyle ilerideki meslek hayatında gerçekten ne yapacaksın? O konu, o ünitedeki bilgi, o veri yapısı, o algoritma, her gün kullandığın bir web tarayıcısının ya da bir sitenin ya da bir masaüstü uygulamasının, mobil uygulamanın neresinde ne şekilde kullanılmış. Hani bir kitapta açık kaynak olarak dünyada çok kullanılan bir programın mesela kodlarını indirip bir hoca oradan bazı bölümleri kırpmış olsa ve bize bunu sunuyor olsa dersin içerisinde, muhtemelen çok daha kafanda canlanarak <laughs> öğreneceksin ileride ne yapacağını, ama bunun çok kolay bir hazırlık olmadığını ve hocaların da daha büyük vakti araştırmalarıyla geçirdiklerini de kabul ederek tabii ki çok gerçekçi bir talep olmadığını da altını çiziyorum.
Yani çok doğru.
Yani hocaların da burada bir suçu var diyemem doğrudan.
<laughs>
Fakat yapılabilirse hani bir üniversitede değil belki ama bir online platformda, şu an Patika gibi, Kodluyoruz gibi online platformlar çok revaçta.
Hı hı.
Onlara da bu arada ilettim ben böyle bir talebi. Eğitim bilimsel olarak bunun nasıl mümkün olacağını henüz tam bilmiyoruz ama üzerinde çalışıyoruz. Belki bir noktada böyle bir örneklerle, doğrudan projelerle giden bir derste yapabiliriz dediler bana. Yani en azından öyle platformda da olsa bir noktada böyle bir şey yapılırsa muhtemelen çok daha verimli bir öğrenim süreci olacaktır.
Bence çok da derinliğine gitmek gerekmiyor onun. Yani uzun uzun bize bir proje yaptırmasalar bile sadece o anda öğrendiğimiz konsepti nerede kullanacağımızı bilmemiz bile bizim kafamıza nereye koyacağımızı, koymamız gerektiğini anlamamızı sağlıyor. Hem de insanı daha çok heveslendiriyor aslında bir noktada da. Bir sonraki hafta ne öğreneceğim acaba, onunla ne yapabilirim falan gibi.
Aynen, o heyecanı genelde yaşatmak yerine biraz daha zorunluluklar üzerinden ilerleyen bir süreç tasarlamış oluyorlar. Biraz o hevesini söndürüyor okurken insanın ama mesleğe geçince ya da okuyorken de kendi başına bir serbest proje için oturup üretime başladığında zaten o heyecanı yine sağlayabiliyorsun.
Evet.
Aslında biraz senin de elinde. Ben mesela çok etmenli yörünge bulma problemini görselleştiren bir arayüz tasarladım. Hocamın da isteğiyleydi aslında. Sempozyumlarda vesaire kullanabileceğini, böyle bir şey olsa kullanışlı olacağını söyledi ama biraz serbest proje gibiydi o. MATLAB G U I'nin kendi araçlarını kullanarak ama onları kombinasyonla ve biraz daha yaratıcı sınırları zorlayarak, zorlayacak bir şekilde kullanarak bu problemi görselleştirmeyi başardım etkileşimli bir şekilde. İşte aracı engeli alana yerleştirmeyi başardım ve o arkada aslında çok kompleks hesaplar yapıyor ama kullanıcı için bunların bir önemi olmuyor. Sadece arayüzdeki açıklamaları okuyan ve kullanmayı deneyen herkesin yapabileceği bir hale getirmiştim onu mesela. O süreç bana çok şey öğretti ve çok da keyif aldım yani orada yaptığım kodlamada.
Ben de orada konuda yanlış yaptığımı düşünüyorum. Yani ben bir üçüncü sınıfın sonuna kadar falan hiçbir şekilde hiçbir projeyle ilgilenmedim üniversitedeyken. Sadece aldığım derslerin bana yeterli olacağını zannediyordum ama bunu da bana açıklayan biri de olmadı açıkçası. Yani bu öğrendiklerinde senin gidip bir proje yapman <laughs> gerekiyor falan diye çok geç anladım ben bunu. Çok geç anladıktan sonra da bir sonra da tabii telafi edebiliyorsun ama bunu e, bence yapması gereken insanın üniversitede aldığı bir dersin, aldığın derste bakalım bildiğin kadarıyla küçük de olsa ben bir ne yapabilirim? Bu proje herhangi bir şekilde GitHub'a koyabilecek bir şey olabilir.
Evet.
Veya sadece kendin kullanacağın bir şey olabilir. Ama sonuç olarak bir hayata geçirebileceğin bir şey yapabilmek çok önemli bir şey bence. Hem heveslenmek açısından hem o konseptlerin kafasına oturması, havada kalmaması açısından.
Kesinlikle. Yani okulun sana bunu sağlamak zorunda değil. Genelde de sağlamaz. Böyle bir beklenti içine girmek yerine sen orada kolları sıva, internete bak.
Aynen, sağlam.
Ne istediğine bak. Hayalde belki basit bir uygulama fikri vardı. Onun peşinden git ve hayatta geçirene kadar onu devam ettir. Zaten ders öğrendiğin çok daha fazlası orada pekişecek yani.
Doğru, çok doğru. Bence ben zaten çok fazla üniversitede araştırdım bu arada bununla ilgili. Bir M I T'nin Media Lab ayrı bir fakültesi var yani medya ile ilgili olarak. Orada ben öyle bir şey gördüm. Tamamen proje bazlı dersler alıyorlar. Her hafta bir proje yapıyorlar. Sınavları yok denecek kadar az. Ama onun dışında yani ne Amerika'da ne Türkiye'de ne Avrupa'da her araştırdığım üniversitelerin hiçbirinde böyle bir sistem görmedim yani. Bir tek bu bahsettiğimiz sistem aslında bir tek M I T'nin içerisinde böyle bir fakültenin içinde mevcut şu anda. Ama orası da biraz ütopik bir yer. Bahsettiğin şey bize genel olarak bütün üniversitelerde ortak olan, senin için problem yaratan bir pain point, yani problem yaratan bir noktadan bahsettin ama hangi noktalarda seni Sabancı'daki tecrübelerin böyle tatmin etti, bana kesin güzel faydaları oldu dedin?
Şimdi şöyle çok temel bir ayrımla başlayayım buraya anlatmaya. İTÜ Alman tipi üniversite. Humboldt ekolünden gelme dediğimiz üniversite. Kürsüden aşağıya eğitim yapar. Öğrencinin katılımı gibi şeyler çok sistem dahilinde değildir. Uygulama lablar zaten ilk başta bahsettim. Biraz daha teoriye ağırlık verir. Sabancı Üniversitesi, ha bir de şey, çok yüksek kredi ile mezun olunabilir. Çok fazla ders alarak bitirmeni ister o dört yıllık süreci. Sabancı Üniversitesi Amerikan tipi eğitim benimsemiş. Liberal Arts Education kapsamındaki müfredatı benimsemiş bir okul. Daha az krediyle mezun olmanı kabul eder. Hem biraz daha kendi sosyal yaşamına hem demin bahsettiğim tipteki serbest projelerine zaman ayırmana olanak tanır böylece. Bir de sosyal bilim derslerini de mühendislik dersleri kadar ağırlıklı olmasa da müfredatta zorunlu olarak tutar ki sen mühendis de olsan bir tane roman okumadan mezun olmuş olma.
Hani bunu garantiler. Ya da sosyolojiden, sosyal bilim derslerinden bir haber olarak mezun olma, minimum da olsa bunları almış ol. Bunu garanti eden bir sistem biraz daha. Bir de Alman sisteminden farklı olarak öğrenci katılımını daha çok önemser. Bizim tartışma oturumlarımız vardı. Yuvarlak masa etrafında Sabancı'da oturup konuları tartışıyorduk.
Evet.
Problem çözme etüt saatlerimiz vardı. Hem birlikte oturup bir problem üzerine çalışabiliyorduk, hem yüksek lisans ya da doktora öğrencisi olan asistanı çağırıp dahil edebiliyorduk işin içinden çıkamadığımızda. Bu gibi olanaklar Sabancı'da açıkçası eğitimi biraz daha bana hitap eder bir müfredat yapısında ve kalitede sunmuş oluyor İTÜ'ye kıyasla. Yani İTÜ'de biraz daha sen kendi başınasın ve kendi organizasyonunu düzgün bir şekilde yapabilirsen aslında orada da buna yakın bir verim elde etmen mümkün.
Başarılı bir mühendis olabilirsin yani.
Ama ben onu sağlayamadım ve o yüzden Sabancı benim yerime bunu sağlıyorken ondan faydalanmak biraz daha açıkçası verimimi arttırdı.
Evet. Yani şunu da diyebilir miyiz acaba? Ee, Sabancı çok fazla, yani generalist versus specialist diye bir şey var ya İngilizce'de hani. İTÜ daha çok specialist, yani çok spesifik bir noktaya çok odaklanmış insanlar yetiştirmeye çalışırken Sabancı daha geniş tabanlı, daha çok daha fazla sosyal yetkinlikleri olan, daha fazla yelpazesi geniş insanlar ama bir noktaya daha az odaklanmış insanlar üretmeye çalışıyor.
Çok doğru. Ama bunu eksik olarak algılamasın bence dinleyenler. Çünkü Sabancı'da da diğer seçmeli dersleri İTÜ gibi okullarda bir konu etrafında özelleşenlerin aldığı müfredat sırasıyla sen tercih edip dizersen yine o konuyu mümkün mertebe derinlikli bir şekilde bilerek mezun olabilirsin. Bu imkan elinden alınmış olmuyor. Ama buna zorunlu bırakılmıyorsun, evet.
Ya doğru, doğru.
Yani diğer sistemde birinci sınıf öğrencisi güzde şunu alır, baharda bunu alır, üçün baharında bunu alır. Hepsi zorunlu. Hemen hemen hepsi zorunlu. Seçmeli açılanlarda da mesela şöyle oluyordu. Üç derslik bir liste görüyorsun sistemde. Ama önceki yıllara bakıyorsun, diğer iki ders hiçbir yıl açılmamış. Son belki sekiz on yıldır. Hep o bir tanesi açılmış. Hatta adına ben zorunlu seçmeli diyordum. Belki başka diyen de vardır aynı şekilde.
Çok da seçmeli değil yani.
Zorunlu seçmeli yani. O bir tane açılanı mutlaka alıyorsun gibi bir durum. Diğer tarafta ama şu var, onu da söyleyeyim. Koç'ta ve Sabancı'da çok az dersi zorunlu kılıyor. Mesela bilgisayar mühendisliği çok temel bir ders olan işletim sistemleri dersi Sabancı'da da Koç'ta da seçmeli. TOBB ETÜ gibi okullarda bu zorunlu. Dolayısıyla oradan mezun olan bir öğrencinin burada bir bilgi eksikliği söz konusu olmuyor. Çok da zor sınavlardan geçerek o dersi vermiş oluyor. Senin tercihine bırakıldığında ileride lazım olması durumunda sende bir eksiklik olarak ortaya çıkabilir. Ama ya oraya kadar edindiğin altyapıyla sen kendin kaynaklar bulup ileride de öğrenip tamamlarım diyorsan, yani bir risk almakla birlikte evet, bu senin tercihine bırakılmış bir şey ve bunu kullanmış olursun.
<laughs> Oturup kendini öğrenmen gerekiyor. Evet. İTÜ Sabancı ayrımında şey katılıyorum ben de. Mesela ben de operating systems almadım. Çok temel bir şey olduğunu ben de farkındayım ama onun yerine seçmelilerimi hep istatistik, machine learning, A I, veri bilimi, ekonomi dersleri bu taraflardan aldım. Bütün seçmelilerimi o taraftan. Yani hepsi aslında istatistik biliminden gelir. Ekonomide, veri bilimi de falan. Onun, o etraftan aldım yani. Operating systems'tır. İşte orada çok temel olabilecek. Belki compiler design çok temel Ders sayılır. Çoğu üniversitede zorunludur ama bizde seçmeli derstir ve çoğu insan almadan mezun olur yani bizim üniversiteden. Öyle bir problem var bence de, evet.
Henüz bir eksikliğini yaşamadım ama şu da olabilir. Belki onu alanların kod yazarkenki bakış açısına da kattığı bir şey vardır. Daha optimize kod yazmayı başarıyorlardır. Architecture'ı, altyapıyı biraz daha iyi bildikleri için. Ben belki bunun eksikliğinden dolayı yazdığım kodlarda da bunun bir yansıması oluyordur. Bilmediğim için fark etmiyorumdur. Onun henüz bilincinde değilim. Ama gerektiği noktada da kendim çalışıp telafi edebilirim gibi de düşünüyorum. Çünkü zaten okurken de derse gidip oradaki birkaç saatte dinlediğin genelde yetmemiş oluyor ve YouTube'a, Udemy'ye sağa sola bakarak sen kendin çalışarak sınava hazırlanıyorsun aslında.
Öğrenilebilir. Tabii ki de.
Şimdi de sadece o kaynaklarla kalmış durumdasın.
Hindistan dostlarımız sağ olsun.
Yine öğrenebilirsin gibi geliyor onu öyle düşününce.
<laughs> Evet. Peki şey, şu anda nerede çalışıyorsun? Ne iş yapıyorsun?
Garanti Bankası'nın teknoloji iştiraki var. Garanti Teknoloji. Orada mainframe geliştiricisi olarak çalışıyorum. I B M'in mainframe cihazları var. Çok güçlü bilgisayarlar bunlar. Bankacılıkta yüksek hacimdeki dataları çok kısa sürede işlemek zorundayız. Müşterinin işlemi anında gerçekleşsin ve geri dönebilsin ona diye. Dolayısıyla bu cihazlar üzerinden COBOL ve P L bir gibi çok eski diller kullanılarak çalışan sistemler kurulmuş. Onların geliştirmelerini yapıyorum.
Anladım. Peki eklemek istediğin bir şey var mı? Şu anda ben sormak istediğim aklımdaki bütün sorularımı sordum aslında sana.
Üniversite tercih sürecinde biraz daha mezunlarla ve öğrencilerle konuşarak, tercih dönemi başladığında değil, belki senenin başından itibaren zamana yayarak biraz daha farkında olarak bilinçli bir şekilde tercihlerini yapmalarını öneririm insanlara. Ee, bir de neyden keyif aldığını görmek için onu uygulamak muhtemelen tek fırsat ya da tek çözüm.
Doğru.
Yani gerçekten yazılıma ilgili miyim diye düşünüyorlarsa oturup hemen bir şeyler kodlamaya başlasınlar internetteki kaynaklarla. Gerçekten hayalindeki bir projeyi baştan sona peşinden koşup gerçeğe çevirdiğinde onun tatmini onu mutlu ettiyse o zaman muhtemelen hayat boyu bunu yaşamak isteyecektir ve zaten zorluğuna rağmen bilgisayar mühendisliğini seçecektir. Her mühendislik için bu kadar uygulama imkanı olmayabilir tabii. İnşaat mühendisi ne yapacak sorusuna bir cevabım yok ama belki o da mezunuyla ofisinde bir gün geçirerek o projeleri nasıl tasarladığına tanık olabilir.
Evet.
Yani biraz o süreci zamanla yayıp daha bilinçli tercih yapmalarını ve biraz daha bu işin içinde olan insanlarla irtibatta kalmalarını önerebilirim.
Bence çok doğru bir nokta değindin. Sana soru sormak isteyen biri varsa mesela nereden ulaşabilir? LinkedIn'ini veya herhangi bir e-mail adresini bir şey paylaşabilir misin ya da aşağıya koyayım mı?
LinkedIn ve e-mail'i açıklamalara bırakalım.
Olur, tamam. O, o zaman bu kadardı. Görüşmek üzere.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.